Herkese merhaba arkadaşlar. Boom Beach ile yeniden karşınızdayım. İkinci bölümü çekiyorum. Supercell'in yeni oyunu. Hemen bir maça geçelim. Bilmeyen arkadaşlar için ilk bölümü de izleyebilirler. İlk bölümde oyunu biraz olsa da tanıttım. Hemen ikinci bölüme geçelim. Oyunda daha 4 seviyeyim. Ama oynuyorum oyunu zaman buldukça. Bayağı eğlenceli bir oyun. Tavsiye kesinlikle ederim, oynayın. Supercell'in sadece iki oyunu oynuyorum. Biri Boom Beach, İkincisi de Clash of Clans. Hemen oyunumuza geçelim. Keskin nişancı karakterini kesinlikle tavsiye ederim. Hem uzaktan vuruyor hem menzilli bir karakter. Ben seviyelerini henüz geliştirmedim. Çünkü oyun daha yeni. Oyunu daha tam olarak bilmediğim için şu an geliştirmek istemedim. Biraz oyunu keşfettikten sonra karakterlerin levellerini geliştireceğim. Öncelikle hemen bir yardım çağırdım. Şuradan geçeyim. B'yi bir alalım. Onlar da A'ya gitmiş zaten. A'nın üzerinde gözüküyor. Şu an adamlar A'yı alıyor. Biz de B'yi alıyoruz. Buraya doğru gelen var mı? Bir karakterin canı çok düşmüş bizden. Şu yukarıki taraftan geliyor galiba. Neyse biz burayı bir alalım. Şuraya bir taret maret koyalım. Benim koyma şeyim yok şu anlık. Ben keskin nişancıyım. Fazla yaklaşmadan şöyle uzaktan uzaktan gördüğünüz gibi şöyle. Çok ağır hasar verebiliyorum bu arada. Keskin nişancının böyle bir özelliği var. Çok ağır hasar verebiliyor uzaktan. Gördüğünüz gibi 182 falan vuruyorum. Yani bu bir de tarete vuruyorum yani. Gerçek karakterlere büyük ihtimal biraz daha fazla vurabilirim. Önce şu tarete vurmayı planlıyorum. Çünkü taret sürekli hasar veriyor. Bu arada adamları bayağı ezdik. Yani şu an B'ye vuruyor onlar da. Ama biz A'yı yok ettik şu an. Bizim arkadaşlar A'yı alırken ben yavaştan burada çok sayıda düşman var. Arkalarından dolaşacağım şu an. Şunu aldım. Çok güzel. Bunu da öldürdük. Şuna da bir tane daha vurursam çok güzel oldu. B'yi tekrardan ele geçiriyoruz. A'yı biz aldık. Buraya aslında bir taret koymamız lazımdı ama puanım yetmediği için koyamadım. Arkadaşlarım bu sefer de taret koymazlarsa sıkıntı olacak. Büyük ihtimal şu ortadan gelecekler. Gördüğünüz gibi o bana yaklaşmadan ben ona birkaç tane vurdum ama şöyle bir tane taret ben koyayım. Puan geldi.
Onu da patlattık. 6 saniye içinde oyun bitiyor. 3, 2, 1. Bitmedi oyun. Adamlar A'yı ele geçirdi. Neyse biz tekrardan alırız. Ben çok önde durdum bu sefer. Benim o kadar öne girmemem lazım. Şöyle gelen destek ekiplerini de patlatayım. Ya çok hasar vuruyoruz. Cidden. Keskin nişancı karakteri biraz sıkıntı bir karakter. Uzaktan çok hasar vuruyor. Ben aslında lazer oynamayı daha çok seviyorum ama burası çok karıştı ya. Ana baba günü oldu burası. Şöyle şuna da uzaktan uzaktan birkaç tane vurayım. Gördüğünüz gibi bayağı üstünlük kurduk zaten adamlara. Gelenin kalkanını deliyoruz zaten. 9 saniye diyor. 7, 4, 3, 1 ve kazandık. Güzel bir oyundu ve birinci oldum. Yani şu an sıralamada birinciyim. En çok kupayı ben aldım. En çok ödül bana geldi. Gördüğünüz gibi birinci oldum. Bu arada arkadaşlar oyunda el içinde birinci oldum. Yanlış anlaşılmasın. Yani şu an 4 levelim, <laughs> sıralamada falan birinci değilim. Şuradan bir adı daha keşfettik. Buradan ödülümüzü de alalım. Ücretsiz olan ödüllerimizi alalım. Şimdilik geliştirme yapmıyorum söylediğim gibi. Hemen yeni bir yeri keşfedebiliyor muyum? Şurayı da keşfedim. 15 dakika içinde orası keşfedilecekmiş. Burada sandıklarım var. Sandıklarımı da açayım. Şöyle güzel. Aslında keskin nişancıyı bir tur geliştirebilirim. Çünkü keskin nişancı çok oynuyorum. Ve cidden güzel hasar verebilen bir karakter. Ben bu arada sandıkları açıyorum. Pek önemsemiyorum. Ya sonuçta toplu açsan da bir, tek tek açsan da bir. Bakayım neye gösterebilirim. Burada zaten gösterebileceğim bir şey yok. Daha oyunda 4 level olduğum için yeniyim. Şöyle size olan karakterlerimi göstereyim. Lazerim var, keskin nişancım var, sıhhiyecim var. Arkadaşlar şöyle. Bir tane de taarruzcum var. Savaş diyeyim. Ben sıhhiyeci pek kullanmayı sevmiyorum. Daha doğrusu kullanmadım da hiç. Yani sıhhiyeci kullanana kadar keskin nişancı kullanırım. Zaten genelde keskin nişancı lazer oynuyorum. Taarruzu da fazla çok kullanmıyorum. Yani karakterlerimi öyle peş peşe kullanamadığınız için mecburen keskin nişancım falan ölünce öyle şansa Şöyle keskin veya lazerle başlayalım. B'ye gideceğim diyeyim. Lazerle başlayalım. Diğer el şöyle biraz kalkan versin bana. Diğer el şey yaparız. Ölünce keskin nişancı oynarız. Bu arada ben kendimi öldürtmemeye çalışıyorum genelde. Bu beni keser. Senin bana can vermen lazım benim buna vurabilmem için. Güzel. Biz de onu kestik. Şurada bir tane daha var. Tamam. Burayı hemen ele geçirelim. Bu arada tank mı geliyor? Aynen. Şuna şöyle uzaktan uzaktan vuralım. İçindekileri de patlattık. B'yi biz alacağız. Roketçi gelmiş. Çok sıkıntı bir karakter. Ben buraya hemen bir tane taret koyabileceğim. Şuraya koymak istiyorum. Çünkü puanımı harcamadım. Ama bir tane daha koyabiliyorum. Şuraya da koyayım. Bir tane taret koydum buraya. Hemen B'ye doğru koşuyorum. Zaten o taretler orayı korur. Şimdilik. B'yi hemen şuradan vurmaya başlayayım. Lazer içinden geçirdiği için orada durmamam lazım. Çok hasar yedim. Aa, çok hasar yedim ya. Neyse hemen keskin nişancı ile devam edelim. Benim aslında orada çok durmamam lazımdı. Ama yapacak bir şey yok. Kim var burada? Şuna bir tane vurayım. Onu ben indirdim. Güzel. Şunu patlatayım ben bir. Ondan sonra şu tankı da patlatırsak son olarak şuna bir tane daha vurursak patlayacak o da. Kuleye abanalım. Bu arada benim taretlerim büyük ihtimal B'yi hala koruyor. Çünkü gördüğünüz gibi B'ye hala saldıramadılar taret olduğu için. Ben şuna vurayım. Taret burada önemli. Bize hasar veriyor. Bu arada cancı güzel bir kalkan basıyor bana. Şu an mermi dolduruyorum. Önce cancıya vurmak lazım aslında. Of of of, çok hasar yedim. Cancı yok mu? Ben burada ezilirim ya. Bu arada video çekiyorum diye herhalde internetimde bir sıkıntı oldu.
Neyse ki düzeldi hemen. Şuraya bir taret koyalım. Garantiye alalım burayı. Güzel. Bu oyunu da kazandık. Arkadaşlar bu bölümlük de bu kadar olsun. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Bir bakalım ne kazanmışız. Üçüncü olmuşum. İlk tur birinci olmuştum. Bu sefer üçüncü olmuşum pardon. Bir bakalım neler kazanmışız. Bize ödül falan vermiş mi? Aynen. Gördüğünüz gibi 5 level oldum. Güzel. Şimdilik. Bu arada kupam 200 kupayı geçtim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.